Merhaba, Gülcan Sönmez'de Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Nurdan Zülüftar'la birlikte Akrep Burcu'nu konuşacağız. Akrep Burcu'nun özelliklerine bakacağız. Nurdan, Akrep Burcu nasıl bir burçtur?
Akrep zodyağın sekizinci burcudur. Küllerinden yeniden doğan burç Akrep burcudur. Doğal olarak çok güçlüdür. Mars yönetir. Marsiyen bir burçtur. Onlar su grubundandır ve sabit bir burçtur. Çok tutkulu, çok hırslı, vazgeçmeyen ve bir o kadar da bir burç. Fiziksel olarak da güçlüdür. Akrebin çok derin duyguları ve çok güçlü sezgileri vardır. Akrepler bir de çok takıntılı bir burçlar ve krizleri aslında en iyi yönetebilen, krizle beslenen burç Akrep burcudur. Onun hayatında hiçbir zaman güvenli, huzurlu bir ortam yoktur. Daima çok değişir bu ortam. Bir şeyleri bitirip başlatan burç Akrep burcudur. Çok fazla hayatında yenilikler ve bitişler, başlangıçlar olacaktır. Bunlardan fakat Akrep burcu yakınmaz, hayıflanmaz. Yani bir o kadar ruhunda aslında bu başlatma enerjisi çok yüksek. Yani onun başka bir burcun veya insanın bunları yönetemeyeceği kadar krizleri fırsata da çevirebilen bir burçtur.
Bir de çok kıskançlar değil mi? Yani kadını da erkeği de Akrep Burcu'nun çok kıskanç oluyor.
Evet, en kıskanç insanlar akrepler oluyorlar dediğin gibi. Çünkü paylaşamaz. Onlar sevdiklerini paylaşamıyorlar ve çok derin duygularla ruhuna sahip olmayı istiyorlar. Yani bir akrep burcu kesinlikle yüzeysel değil. O hissettiği duygularda çok gerçektir. Fakat bunların da karşı taraf tarafından bilinmesini istemezler. Yani bir akrep duygularının veya içinde yaşadıklarının e, bili, yani ortaya çıkmasına asla hoşlanmaz. Kesinlikle kendini ele vermeyen burç akrep burcudur. Yani oradaki hissetlerini, düşüncelerini e, kimse anlayamaz, bilemezsiniz. Yani bir akrep orada mutlu mu, mutsuz mu veya kendini nasıl gösteriyor, gözüktüğü gibi mi? Asla öyle değildir.
Kontrolün de ellerinde olmasını istiyorlar değil mi?
Evet, kontrolü elde olmasını istiyorlar. Çok dedektif zihne sahipler. E, etrafta herhangi bir veya yeni tanıdıkları bir insanı da çok rahat sken edebilirler. Onların nasıl bir insan olduğunu çok kolaylıkla anlayabilirler ve oradaki e, hissiyatları, sezgileri de çok doğru yönde çalışır. E, onlar kime bulaşacağını, kimle işbirliği yapabileceğini, kimden zarar kar gelir, e, bunu çok iyi çözümleyebilirler. Çok
Akrep burçları çok tutumlu oluyor değil mi? Paralarını boş yere harcamıyorlar hiçbir zaman.
Evet, akrep e, tutumlu olur, tasarruflu olur. Yani harcama yapacağı ve e, finans olarak yatırım yapacağı araçları çok iyi bilir. Ön sezilerle onu seçer, e, ona göre hareket eder. Yani e, nerede e, harcaması gerektiğini, nerede biriktirmesi gerektiğini çok iyi seçebilir Akrep Burcu.
Ve yaş tahtaya basmıyorlar hiçbir zaman. Çok uyanık oluyorlar ve kolay kolay da kimseye güvenmiyorlar.
Evet, onlar e, hiçbir şekilde e, içindekileri belli etmezler. Duygularını, neler düşündüklerini karşı tarafa asla yansıtmazlar. Bir akrebi anlamak çok zor.
Bu arada tabii bir akrebi anlamak zor dedin ya, bunun üstünde şunu da söylemek lazım. Akreplerin bir kısmı aslında böyle çok e, tam bir akrepken, yani doğadaki akrep gibiyken e, kendilerine zarar geleceğini anladıkları sırada sokabilir ya hani akrepler. E, bazı akrepler burç olarak da böyle oluyor.
Evet.
Yani kendilerine zarar geleceğini anladıkları sırada belki e, bir şekilde set çekiyorlar, duruma göre hamle yapıyorlar ya da e, kendilerine bir şekilde bir zarar dokunduysa eğer bir şekilde intikamı al, almaya çalışıyorlar diyebiliriz. Ama bazı akrepler melek gibi, çok farklılar değil mi? Yani her akrep de aynı olmuyor.
Evet, akrepler aslında çok vefalı insanlardır ve e, kimler hani e, e, yani bir tek kendine değil etrafa zarar veren akrepleri de tahammül edemezler. Yani onlar e, çok da doğrucular aslında bir o kadar da. Dediğim gibi e, ve hiçbir zaman e, karşı tarafın hatasını affetmez ama bir o kadar iyiliği de unutan bir burç değil. Hiçbir şey unutmuyorlar.
Aslında bir akrep her ne yapıyorsa, yani size olumsuz gibi görünen her ne yapıyor, yapıyorsa bilin ki o bir su grubu ve sadece kendini korumaya çalışıyor. Su gruplarının hepsi aslında içten içe çok naifler, çok yumuşaklar, çok kırılganlar, hassaslar.
Evet.
Sadece akrep bu anlamda o hassaslığının çok zedelenmemesi için, çok örselenmemek için kendini koruma adına bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Belki bu da size ters geliyor olabilir ama bilin ki altında korunma hissi var. E, güven, güven duyma hissi var. Siz eğer bir akrebe güvende olduğunu hissettirirseniz zaten hiçbir problem olmayacaktır onunla olan diyaloğunuzda.
Evet, bir o kadar da çok cool ve soğuk görünen insanlar ama bir o kadar da karizmatik insanlardır akrepler. Ee, yani e, hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Aslında dost olabilecek, gerçekten e, dost olan, hani e, sonuna kadar kara gün dostu denilen bırakmayan insanlar akrep insanlarıdır. Çünkü orada çok tutkulular, çok arzulular ve e, her şeyin ruhuna sahip olmayı istiyor. Arkadaşlığında, dostluğunda, e, sahip olduğu var olan işte para gücünün, her şeyin bir ruhu var onlara göre ve o ruhun e, muhakkak dibine kadar, yani en sonuna kadar araştırıyorlar, buluyorlar ve sahip oluyorlar. Bunun dışında bilinmez ne varsa akrebi çok çekiyor. Orada sonuna kadar araştırıyor. O gizli, e, merak edilen en dip, en derindekini buluyor ve öğreniyor Akrep Burcu. Er ya da geç.
Akrepler çok kararlı insanlar. Duyguları ve kararları her zaman çok net oluyor. Her zaman için ya hep ya hiç modundalar. Akrepler ilişkilerde çok sorgulayıcı olabilirler ve bu e, her anlamdaki ilişkiler için geçerli.
Hı hı.
Yani ikili ilişkilerde de öyle, bir partneriyle ilgili de böyle ama bir arkadaşlıkta da böyle. Dolayısıyla oradaki sorgulamaları sadece olabildiğince karşı tarafla ilgili detay bilmek istiyor ki güvenip güvenemeyeceğini anlamaya çalışıyor burada. Onun için güven unsuru detaylarda gizli. Dolayısıyla da size olabildiğince sorular yöneltecektir. Sizi tanımaya çalışacaktır. Oradan da kendince bir çıkarım yapacaktır. Bu insana güvenebilirim, e, sırtımı yaslayabilirim ya da tam tersine diyecektir ki hayır ben bu insana sırtımı yaslayamam diyecektir. Sorgulamaların altında e, güven arayışı yatıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Akrepler güvenmediği insanlara duygularını asla açmak istemeyeceklerdir. Çünkü söz ağızdan çıktıktan sonra sözün esiri olabileceklerini en iyi akrepler bilirler. E, güven problemi de yaşadıklarından dolayı temelde. Dolayısıyla da e, birine gerçekten tam anlamıyla güvenmeden e, hiçbir şeyini kolay kolay anlatmayacaktır. E, biraz mesafeyi koruyacaktır. Güvendiği andan itibarense aşık olur ve aşık olduğunda da çok tutkulu bir aşk yaşayabilir ve yaşatabilir size de. Hayatlarında her zaman duygusal iniş çıkışlar oluyor. Ya bu iniş çıkışlar çok olduğu gibi yaşam onlara tabii bir yaşam sunmuyor aslında. Durağan, dingin, keyifli, huzurlu, belli bir standartların oturduğu bir yaşam sunmuyor aslında genel anlamda akreplere. Her zaman bir e, o duygusal iniş çıkışlar mutlaka onların hayatlarında var olmaya devam ediyor. Her zaman ufak ufak bir problemler çıkıyor. Zaten bu problem çıkmasa da kendisi mutlaka problem çıkartabiliyor bir yerlerde. Temeldeki güven hissine dayalı sorgulamalara girdiği zaman zaten orada kendine mutlaka bir kriz yaratabiliyor. Bu konuda çok mahir olabiliyorlar. Dolayısıyla onların hayatlarında sürekli bir devre daimin olması, yenilenme olması, bir akış olması onların hayatlarının normali aslında. Onlar buna çok alışkınlar. Siz de bu anlamda akrepleri tanıyarak hani bu hayata uyum sağlayıp sağlayamayacağınıza bakmalısınız. Akrepler insanları tahlil etmede, tanımada, tanımlamada çok usta oluyorlar değil mi Nurdan?
Evet, e, gerçekten öyle. Çünkü e, sezgileri çok kuvvetli ve bir insanın gözüne baktığı zaman e, o gözüyle, e, enerjisiyle karşı tarafın ne olduğunu, ne olmadığını çok rahatlıkla anlayabilir. Yani iyi tarafını ve kötü tarafını uçlarda çok derinlerde anlayıp algılayabiliyor. Kendisi onu çok iyi bildiği için orada e, çok yetenekli olduğu için karşı tarafta hayatına gelen insanları da orada çok iyi anlıyor. Hani güvenmiyor, tam güvenmeyen tarafı var ama o sezgisel tarafıyla da çözme tarafı da çok aktif çalışıyor ve fotoğrafik zekaya sahip. Fotokopi çekiyor resmen kişi karşı tarafın gözleriyle yapıyor bunu.
Bir iş yerinde çalışma arkadaşınız eğer bir akrepse, E, akrep üzerinde çalıştığı projeden son ana kadar hiçbir şekilde size bahsetmeyecektir. Hatta öyle sır saklar ki kendi sırrını tabii en başta, ama bu arada tabii akrepler genel anlamda çok iyi sırdaşlardır, iyi sır saklarlar.
Evet.
Ee, bir projesi varsa da bunu son ana kadar yine bir şekilde size belli etmeyecektir. Ee, son anda projesiyle ortaya çıkacaktır. Kendi sırlarını da çok iyi saklarlar. Yaratılış itibariyle, fıtrat itibariyle su grubu olmalarının da etkileriyle yine akreplerin spiritüel konulara hem ilgileri hem de yetenekleri oluyor. Bu özellikleri aynı zamanda onların hayata daha derin bağlarla bağlanma ihtiyaçlarının olduğu anlamına da geliyor. Ve akrepler özellikle sakin ve güven veren kişilerle bir arada oldukları zaman çok iyi hissedebiliyorlar kendilerini. Onlara böyle insanlar iyi geliyor. Peki Nurdan, bir akrep hangi burçla iyi anlaşır?
Evet. Söylediğin gibi onun aslında doğal tamamlayıcısı gibi olan burç Boğa burcudur. Ona çok iyi gelecektir ve o sakinliği, dinginliği, huzuru e, hissettirecektir. E, yani Boğa burcu ve Oğlak burcuyla çok iyi anlaşabilir.
Peki Nurdan, hangi burçlarla anlaşamaz akrep burcu?
Akrep ikizlerle hiç anlaşamaz. E, çünkü akrep ruhla, yani bir şeyin ruhuna sahip olup duygusal olarak duygusal dünyasında en derinine indiği için ikizler de çok aşırı yüzeysel ve çok mantıklı olduğu için o yüzden sanki hani birbirlerine düşman gibi gelebilirler. Akreple ikizler hiç anlaşamazlar diyebilirim.
Evet, tabii ki bizim bugün anlattıklarımız genel itibariyle Akrep Burcu'nu tanımlayan genel özelliklerdi. Siz bunları dinlediğiniz zaman bu, bu özelliklerin bir kısmının sizde olduğunu, bir kısmının da sizde olmadığını düşünebilirsiniz. Aslında hepimizi tanımlayan bireysel doğum haritamızdır ve hiçbirimiz sadece tek bir burçtan ibaret değiliz. Ama yine de burçlar anlamında kendinizi biraz daha tanımlayabilmeniz için e, burcunuzun, yani güneş burcunuzun yanında aynı zamanda yükselen burcunuzun ve ay burcunuzun özelliklerini de dinlemenizi özellikle tavsiye ediyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oldu.